Burada. Şu an ses geliyor. Masa üstüne de bir özellikler. Varsayılan. Tamam, şeyin sesi geliyor. Valorant sesi geliyor.
Ha?
Heh, şu an gelmiş olması lazım.
Ha? Adam yok.
Ananın ya, bismillah, daha başladım yeni ya.
Ne oluyor? Ha tamam.
Aynen, devam. Klasik biliyorsun.
Ah be Luffy.
Al. Oğlum elinde silah yok. Doğduğum yerde adam çıkıyor.
Abi Muhammed, abi Muhammed, vurma beni be. Amık. Arkalı önü gelmişler. Ne haber? Amık ya. Eğim şu an GG. Eğim patates. Pingim var galiba. Abi Rama biz dur ya. Oha, Vantep'i kes. Pingim var galiba. Bayağı pingim var. Bayağı pingim var. Şu an ping sorunu yaşıyorum.
En azından birini aldım.
Aga pingim çok kötü var ya. Çok pingim var şu an. Şey gözüküyor, düşük gözüküyor ama bayağı ping var.
Afetez ne lan?
Ya. Ama ben deathmatch sevmiyorum bu yüzden işte ya.
Bu arada Chamber ile.
Yo değil ya.
Oğlum pingim niye var benim?
Adamı vuramadım ya. Bak. Dikten CTRL'e basıyorlar adam. Oyun çok.
Çok pis pingim var. Bak.
Dur bağırma Pikachu, sağır oldum.
Yayını kapat abi o zaman.
Yok kapatmayacağım. Yayından kaynaklı kanka. Normalde pingim var. Burada bir şey yok. Beyler ben şu an double door'u ele geçirdim.
Hangi double dur? Sen ne oynuyorsun lan?
Aa oha be ya. İyi tamam öyle, öyle mi? Tamam öyle mi? Onlar kaşındı.
Ben bu yoruyu var ya. Sağ klikle tarıyor sadece.
Aa.
Madem öyle. Ay. Aa no scope. <laughs> No scope.
Abi Luffy.
Ya. Sal bir ya.
Luffy anana.
Odin alan var. Odin alan var. Sky Odin almış. Pingim var ya.
Nereden bu millet ya?
Odin'i yavaşça sıkarsanız alırsınız, adamı eğilerek vuruyor.
Aa! Hayır. İyi. <laughs> Hayır ya. Amık.
İki Odin var.
Operatör alan kim ya? Yarım tarayıp iki dur.
Atakan abidir.
Ya amık.
Oyun sandım.
Bak Atakan abi.
Vodka bana uyuşturucu. <laughs> Hayda oldu mu şimdi vodka?
Bu adam bana uyuşturucu sattı.
Amık amık amık. Amık ya Odin nedir ya? Odin niye kullanırsın abi? Ay Odin.
Ben tuttum adamı.
Abi Odin işte ben bu yüzden TDM giriyorum abi.
Abi TDM de farksız ki.
TDM'de Odin alan varsa öldü. Ama
Kanka TDM daha iyi bu arada. Harbi diyorum. Bildiğiniz dereceli oynamışım gibi hissettiriyor.
Ama TDM'de adamların nereden geleceğini biliyorsun.
Kanka burada bilsen ne fark eder?
Ya Şerif'le adam diye Şerif aldım. Adam mandala geçmiş.
Abi çok saçma harbi TDM bu yüzden güzel işte. Bir de benim pingim var. Benim niye pingim var abi? 19 ping ne? Laglanıyorum. Baksana abi <laughs> ya. Drop yiyorum. Kafayı yiyeceğim, drop yiyorum. Abi yeter. Baba baba. Hareketlerime bakar mısın abi? Gidiyor. Adamı göremiyorum adamı. Abi ağlamak değil, ping'e bak. Ping'e 33 ne abi? 37 ne? Abi 37 nedir? Kurban olayım, 37 nedir ya? Valorant koyayım senin ya. Riot Game. Yayın akıyor, yayın mis gibi akıyor yayın ya.
Arkada bir şey.
Abi Riot yapacağın işi seveyim ya. Bu nedir ya? Hayır bu ping nedir abi? Yayın yapıyorum. Yayın mükemmel akıyor. 4000 bitrate vermişim. Yeşille yayında drop yok. Ama Valorant'ta drop var ya.
4000 bitrate fazla bu arada abi.
Değil. 2000 bitrate düştüğü zaman ne oluyor biliyor musun kardeşim? 480p oluyor. Yayın.
TDM maç o zaman.
İşte bu yüzden CS, evet. CS de yapacak bir şey yok. Abi beni, tamam mı? Deathmatch bir daha sokmayın abi. Tamam mı? Deathmatch yarak gibi bir şey. Tamam mı? Yarak gibi. Beni deathmatch sokmayın. TDM abi. TDM.
I'm gonna best it. I'm gonna best it. Fast it. And fast it.
Telif yiyeceğiz şimdi ya. O kadar iyi söylüyor ki.
Saçma saçma vuruşlar yiyoruz ping yüzünden ya. Askan geldi. Arkadan bir şey de inmiyor bu arada. İnse daha kötü olur bu arada. Hani inse daha kötü olur. Sıçar yani direkt.
Ben de kilitleyeyim. Helal lan,
Beyler konuşsanıza bu.
ilk defa komp yaptılar.
Selamünaleyküm.
Ha tam geliyor ses?
Aleykümselam.
Kurban olurum. Eyvallah hocam.
Aleykümselam.
Hmm.
Luffy, dünkü gibi şey gelse ya. Hiçbir rahatsız olmasın kendinden, çevrenden. Yani kendi odam olduğu için yani cam açık. Rahatsız olmuyorum. Niye olayım? Benim odam sonuçta. Benim özelim. Benim şey kurallarım geçer burada.
Lan karşıda iki tane yüce var ya.
Dur az bir öpeyim öpeyim.
Ne olmuş böyle?
Harbi mi?
Harbi.
Ha, iki tane yüce var. Immortal'mış eski.
Hepiniz buraya gelmeyin.
Yarak yedik.
Şu an yüceler ama.
Hepiniz buraya gel.
La gelmem, ben geliyorum.
Alo. Oğlum üçünüz de buraya geldiniz.
Nasıl geliyor la bunlar?
Hocam ben bir tık B'ye kaçıyorum. Sizin oraya sis atacağım.
Luffy git bakayım sen. Sky'a
Bir şey görürseniz
Skinny Ghost var mı?
söylesenize
çığlığı vurun.
Skinny Ghost, Skinny Ghost.
Var da uzak kaçtık be dost.
Olsun be.
54 ping ne abi?
Kurt atacağım ben.
Oha, droplanarak gidiyorum lan.
Alo konuşsanıza bu şimdi.
Ses ses.
Burası var be.
Ha şimdi gel.
Burada hepsi burada burada. Aa.
Bir tanesi midde.
Siktir. Oo, bayağı ping var.
Mid de var. Mid bak şu an.
Ping'den vuruldum.
Ya.
Siktir siktir.
Abi.
Allah'ım 80 FPS oynuyorum oynuyorum.
Arkaya ne ara geldi o adam ya?
Ana tek kişi kalmış.
Bunlar oynamayı bilmiyor.
Benim MS'imden benim normalde pingim 8'dir ya. 8'den nasıl yükselebiliyorsun sen ya?
105 Reyna.
Arkada bir şey mi kuruyorum ben?
Kanka Reyna ile Waylay şey yüce.
Luffy sen nasıl short'ta öldün?
OBS açık.
Oğlum short'ta
OBS'i bir kapat kanka.
Niye hepsi böyle geldi?
midden adam geliyor
Ne bileyim
Başka bir şey açık mı burada?
diye bağırdım.
anlamadım ki.
Kimse gitmedi. Ben de kendim gittim öldüm direkt. Midden adam var dedim.
Ya başka bir şey açık gözükmüyor.
Sokacağım CS başlayacağım ha.
İyi.
Sesim gelmedi büyük ihtimal.
Derecesiz ya, derecesiz girik bir. Isınmak amaçlı da benim pingimden dolayı oynayamıyorum. Ya benim pingim 8'dir her zaman.
Ya ben de 80 FPS oynuyorum. Döveceğim oyunu şimdi.
FPS'i siktir et. Ya sikeyim FPS'i, pingim yüksek abi. Ping de FPS arasında çok büyük fark var.
Luffy mid bak Luffy.
Ölürüm ki.
Bakar mısın?
Amına sikeyim.
Kaçıyorum.
Ya ama.
B vardı, B var.
Zaten ping uyarısı alıyorum zaten.
Hocam bir de çıkmadı, tek atıyor.
Kesinlikle ping uyarısı alıyorum zaten direkt.
Oğlum bu ne amına?
Oğlum o.
Vallahi makine gibi adam.
Kanka normal ya.
Abi 4 killim var, 15 kere öldüm, iyi mi?
Durun durun.
<laughs> Mükemmel kanka. Epic.
Ne yapıyor lan o?
Baksana taşak geçiyor.
Bıç gelir.
Geldi Reyna önüne sayfa.
Görür seni.
Ne?
Ama sıkman lazımdı.
Kanka niye böyle oldu ya?
Vuramadım ki.
Ver baba F5 ver ya bu. Ski aşağı denk.
Bir dakika.
Nasıl gelebiliyorlar oğlum?
Yayını ortalayalım da. Discord'u kapattık sonuçta.
Ya geliyorlar şey olası böyle ne diyeyim. Ego tatmin etmek için derecesiz giriyorlar da ara sıra yücelikler, immortallar falan.
Hocam bence denk gelmemiz bile garip ya.
Şu anki rankları mı yücelik? Kaç yücelik?
Ha şu anki rankları yücelik 1. 7 2.
Abi.
Aman ha vurdu gene.
Kodumun ping <laughs> amına koyayım. Adamın sorununu görüyorum. Amına koyayım VS atarken böyle
Yine geldi ama.
Ya
değildir.
Ananı sikerim.
Ramo ile VS atarken bu kadar pingim yükselmiyordu benim.
Fark var özel oyunla.
Gördün mü abi?
Gördüm.
Kanka bu dereceli değil mi?
Valla Ramon'un arkasında adam beni vurdu.
Yo derece.
Deriz kanka.
Derecesiz mi?
Derisiz.
Aynen.
Oğlum FF rekli o zaman dereceli sandım.
Ya verin.
Ben verdim FF'i. FF verdim, kabul edersiniz.
Tamam.
Adamlara direkt koşu adamın satın oyunu ya.
Öyle ya direkt aynen.
Aman ha o yüreğim yarıldı.
Vandal var mı skin?
Asit var.
Lan verdim FF, niye almadı? FF'i.
5.
Aa.
5.
turda değiliz.
turdan sonra verebiliyorum.
Aferin kardeşim.
Atsana Luffy. Luffy beni sola geçirsene be. Veyley beni orada öldürürse emin ol Veyley hiledir.
Abi. <laughs> Amına kodumun.
Sen git sen git.
Mid var, mid var, mid. İki kişi.
Pink uyarısı alıyorum.
Yakın mid.
Resmen pink uyarısı oluyorum ya. Harbi pink uyarısı oluyorum ya. Koyayım pink gibi amına koyayım senin ben ya.
Aa da tuttu beni. Help me Jets. Girdi içeri shortta bir yer. Of.
Kamera attı oraya büyük ihtimalle. O güzel.
Oy.
Helal.
Allah'ım ya Rabbim.
37'ye çıkıyor, kafayı yersin.
Mıcıkla mıcıkla onu mıcıkla.
Ben B'ye giriyorum bu sefer.
Luffy sen droplanıyor mu hemen? Herhangi bir şey droplanıyor mu?
Çok drop yok. Droplanmıyor.
25 çıkıyor kanka, benim MS'im pingimi ilk defa bu kadar yüksek görüyorum.
Benim de FPS'ime bir şeyler oluyor daha durdum. Ya büyük ihtimal ekran kartını güncellemem lazım. Güncelleme geldi. Direkt pick.
Orada mı?
Burada.
O bir mid var. Bir mid.
Ben öldüm ya.
Bir mid. Karbon attı bu arada bizim.
Luffy! Aa Luffy!
Ben yaşamıyorum ki, ben direkt vuruş yedim.
86 vurmuşum duvar arkası da. 86 kanka bu ara şey. Waylay. Güzel.
Ya şu an alıyoruz da büyük ihtimal adamlar <laughs> tam yerleşti mi öleceğiz çünkü. Bu hepsi yücelik sanırım bunların.
Güzel gidiyoruz ya.
F F F. Elinize
F ya,
Elinize sağlık.
sağlık. Bay bay.
aynen eline sağlık.
Karşı jet direkt ez yazacak. İzle izle. ACC yazdım.
Bekle ben bir yayını kapatacağım ya.
Tamam bekleyin de.
Şu ben bir yayını kapatayım, bir daha açacağım.
Tamam bir 10 saniye ya da senin yayın açanlar bekleyin, gelmesinler o yücelikler.
İnterneti. Tamam. Ben bir yayını kapatayım.
Ben bir lavaboya gidip geliyorum.
O.